Adım İhsan Türkmen. Ee, altmış altı altmış yedi senelerinde yapıldı bu bina. Ee, tabii ahşaptır. Ağaçları bu zamana kadar çürüdüğünden, e, ev sahibi evini bin dört yüz elli üçe devrettiğinden kendisi oraya taşınmıştır. Bütün işlemlerini yapmış, bin dört yüz elli üçe yerleşmiştir. Yani ev sahibinden ilgisi kalmamıştır. Müteahhit ehaliye veriyor. Müteahhit yıkım işlemine başladı. Ama işte Allah ne diyeyim, arkadaşlar yıkarken kaza, çürük binalar göçünce iyisin altında kalmadı. Koluna kereste düşmüş. Bunu çünkü kendi söyledi. Bu yani. Geçmiş olsun diyelim artık.